Ve Filinta Ahmet sen bir de Ahmet abi. Üçünüz gelin.
Gelelim abi. Gelelim abi.
Yemek bol, sıkıntı yok.
Tamam.
Sabah kadar eğleniyoruz. Sabah kadar eğleniyoruz.
Ne yapacağız abi? Parti mi yapacağız? Ne yapacağız?
Yaş pasta alacağım.
Evet.
Ahmet Bey'e.
Hı hı.
Lahmacun, kebap, çiğ köfte, ya yemek tavuk. Bir de bir dakika. Ben ama şey yapacağım. Izgara köfte yapacağım. Şey kıyma, kıyma, kıyma.
Oo. Tamam. Tamam.
Ben kasaba kıyma alacağım. Ben bol bol yapacağım.
Tamam.
He buyurun. Yeni yılda beraber.
Bana ne yapacaksın abi?
Abi sen kendini al gel. Ben sana para falan istemiyorum ben. De kendini al gel sen.
He.
Kendini al gel, ben sana para falan istemiyorum.
Tamam, sağ ol baba.
De gelebilirsin, sıkıntı yok.
Tamam.
Para falan istemiyorum yok sen. Siz gelin, ben para falan istemiyorum sen.
Sağ ol abi.
Ben çok param var.
Teşekkür. Vay. Parayı bulduk ha?
Çok şükür.
Valla. E baba nasıl gidiyor?
Sen bakmadan mı yiyeceksin?
Yok, bakarak gideceğim de.
Sen bilirsin.
Bakarak gideceğim de.
Sen bilirsin.
Dün geldim sen yoktun baba. Bütün gün buradaydım.
Şimdi şöyle bir şey. Bir dakika.
Dün bütün gün seni bekledim.
Tamam bir dakika. Dün ben yatıyorum gelmedim. Yattım ben gelmedim. Ben gelmedim.
Valla.
Ben gelmedim, ben gelmedim.
Dün seni bekledim bütün gün valla.
Yatıyordum. Tamam yatıyordum.
Önceki gün de bekledim yoktun. İki gün geldim biliyor musun?
Doğru tamam. Yatıyordum. Doğru.
Baba ya.
Doğru evet yatıyordum.
Dedim Mehmet abi nerede, Mehmet abi nerede? Mehmet abi yok.
Yok Ahmet de, Fitne Ahmet de iyi gördü beni.
Hı hı.
Yok Ahmet iyi gördü beni. Ben de Ahmet'i iyi gördüm.
İyi.
Ahmet'in misafir var değil mi? Ahmet misafir. Yayla mı gitti gene Ahmet? Tamam misafir var.
İyi baba.
Ben neşeyim yerinde? Yok sıkıntı yok. Ben neşeliyim sıkıntı yok.
İyi.
Yerinde.
Neşeliysen sorun yok abi.
Yok kesinlikle. Yememiz de değil.
İyi.
Gel ben senin yememiz de değil.
Valla ne yediniz abi?
Valla neydi ne şey? Ben unuttum vallahi.
Mehmet abi geçen gün röportaj vermişsin. Demişsin anksiyete nedir?
He.
Ne demek anksiyete Mehmet abi?
Anksiyete, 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 anksiyete. Ahmet Bey, anksiyete nedir? Anksiyete, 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 anksiyete. Bilmiyorum oğlum. Be, sen biliyor musun? Allah.
Sen biliyor musun abi?
Biliyor musun sen?
Ya ben biliyorum da sen söyle abi.
Tamam, bir ipucu bir dakika.
Yok. Sen bul abi.
Bir dakika, bir dakika başarı dinler misin?
Anksiyete işte A.
Anksiyete.
E.
Tamam, aile, gel, aile başlıyor.
Tamam aile başlıyor da Mehmet abi olay ne ya?
Ama tamam da.
Anksiyete ne demek? Anlamı ne?
Şimdi tam da anksiyete nedir bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Anksiyete, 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 anksiyete nedir?
Evet.
Bu da bilmiyorum.
Baba sen ilkokul 3'e kadar okumadın mı?
Bir dakika anksiyete nedir ya?
Nasıl bilmezsin?
Vallahi unuttum ya.
Ama unuttun mu? Biliyordun da ama unuttun, bilmiyor muydun hiç?
Vallahi unuttum. Nedir?
Baba nedir? Bir hastalıktır abi.
Söyler misin?
Bir rahatsızlık türü.
Akdeniz anemisi
Akdeniz anemisi değil, anksiyete diyorum.
anksiyete değil.
Evet abi.
Şimdi bak, bir hastalıktır psikolojik.
Bir dakika. Bir hastalıktır.
Evet.
Anksiyete. Bulamadım ki vallahi.
Gençlerin yaklaşık %50'sinde görülüyor bu hastalık şu anda.
Evet bir dakika evet. Bir dakika. Çöz, hemen çöz bir dakika.
Ya.
Bir dakika çözdüm ben. Çözdüm anksiyete. Bu bir hastalıktır bu. Hastalık.
Evet abi.
Anksiyete.
Nasıl bir hastalıktır?
Anksiyete. Anksiyete.
Evet.
Evet anksiyete.
Nasıl bir hastalıktır abi?
Dengesiz değil mi?
Yok, dengesizlik değil.
Değil.
Ama yani yaklaştığın gibi biraz.
Diye bir dakika, bir dakika. Evet yaklaştım evet. Kronik hastalık değil, o da değil.
Kronik değil. Yok. Sonradan oluşuyor.
Kemik erimesi o da değil.
Yok baba, kemik erimesiyle ne alakası var? Psikolojik diyorum sana. Kemik erimesiyle psikolojinin ne alakası?
Bir soru bir dakika. Gençlerin Yasin, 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 Yasin anksiyete nedir?
Yasin'e sor.
Anksiyete. Ha, kalp hasta kalp.
Hayır ya, yanlış biliyor ya.
Değil, yanlış, yanlış, hayır.
Nereden çıkarttı kalp hastalığı?
Yanlış değil.
Ama dur, onu bir çözmemiz de var. Ne yapıyorsun ya, takımlarımı düzeltiyorsun.
Değil, yanlış. Yok biraz, yok bir şey yok. Bir kilo bir şey. Yok değil.
Bir çıkart gel istiyorsan.
Yok, yok değil. Yok, hayır değil.
Evet baba, bunu bir öğrenmemiz lazım şimdi. Anksiyete nedir abi? Onu bir çözelim. Ankastre ile bir alakası olabilir mi? Ankastre nedir Mehmet abi?
Anksiyete, anksiyete.
Ankastre nedir? Ankastre.
Bulamadım ya bir dakika ya.
Ankastre'yi duydun mu hiç?
Anksiyete.
Ankastre.
Ankastre.
Ha.
Ankastre.
Ha.
Ankastre.
Ha.
Ankastre.
O nedir abi?
Ankastre. Ankastre.
Evet.
Evet doğru.
Sizin evde ankastre var mı?
Hayır yok.
Nasıl yok?
Yok.
Ha.
Ankastre.
Ankastre nedir?
Bulamadım.
Evde bulunur abi bak. Mutfakta. Mutfakta bulunan bir şey abi ankastre.
Bir ipucu ver.
Mutfakta bulunur abi.
Tamam ipucu verir misin?
Davlumbazı biliyor musun?
Bir dakika davulunmaz derken araba da bulunmaz mı?
Evet, davlumbaz. Yok.
Değil.
Mutfak davlumbazı.
Bir dakika o değil.
Uçak uçak.
Mutfak davlumbazı.
Ya bir dakika susar mısın?
E ya, ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
Dengesiz yapın, denge hareketleri yapın. Burada video çekiyoruz.
Şımarıyor ya. Evet, önemli bir konu var.
Burada bak. Burada video çekiyorum ben.
Ya da Ankastre'nin ne olduğunu bilmiyor.
Harbiden dengesiz ya.
Kendi biliyor muymuş ankastrenin ne olduğunu?
Ben biliyorum.
Ne ankastre? Sor neymiş?
Nedir arkasını?
Duygusal sıkıntı.
Anksiyete o ya.
Ankastre mi?
Biz ankastre diyoruz bak daha.
Buldum.
Heh.
Evli insanlar huzursuzluk. Doğru mu?
Ne alaka ya?
İnsanlar huzur sorunu değil.
Ama anksiyete evli insanlarla alakalı bir şey değil.
Biraz değil. Hayır değil. Yok. Bir dakika abi dur.
Ankastre nedir abi? Bak mutfakta bulunur.
Ya bir ipucu ver ya.
Baba mutfakta olur. Davlumbaz vardır bak.
Ya
Ocak fırın.
ocak mı?
Ocak fırın.
Ocak fırın.
Davlumbaz.
Davlumbaz.
Üçlü set.
He. Ocak fırın davlumbaz üçlü set.
O nedir?
Birleştirin. Ceyiz.
Ne oluyor?
Eşya.
Çeyiz değil abi. Ankastre oluyor. <laughs>
Evet. Tamam işte bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Ha.
Evet. Bunları birleştirdiğimiz zaman üçünü bir araya getirdiğimiz zaman anlatırım.
Ha. Ankastreyi çözdük.
Evet. Çöz, bunu da çözdük.
Peki anksiyete nedir şimdi? Onu çözelim.
Evet. Anksiyete.
Evet.
Anksiyete nedir?
O da gençlerin %50'sinde görülür abi. Psikolojik bir şeydir.
Bağımsızlık değil.
Bağımsızlık değil abi. Gençlerin %50'sinde bağımsızlık yok maalesef.
Şimdi şöyle bir şey. Evet maalesef şimdiki gençlerin şeyini beğenmiyorum ben.
Neyini beğenmiyorsun?
Gel söyleyeyim ben sana bir şey diyeyim. Dengesiz.
Evet. Neden dengesiz peki? Sigarayla alakası var ya.
Ondan başka
Ha.
şey.
Evet Allah. Kötü, yanlış.
Yanlış tabii.
Evet. Ne yapmak lazım?
Düzeltiyorum. Düzelmiyor. Düzeltiyorum, düzelmiyor. Evet. Şimdi gençlerin gidişatı beğenmedim.
Beğenmiyorsun. Yeni nesil beğenmiyorsun.
Ya, beğenmedim.
Sizin zamanınızda nasıldı abi?
Düzgündü.
Şimdiki bozuk mu?
Namus kalmış.
Öyle deme şimdi. Ne alakası?
Kalmış.
İlla ki kalmıştır.
Ama tam bir şey yok.
Ya ben de gencim şimdi öyle diyorsun da.
Evet şimdi ama tamam da doğruya doğru da taşı ben sana atmadım ki.
Ama ben de gencim.
Ama doğru da evli insanları diyorum.
Ha, söz meclisten dışarı. Evli insanlar?
Çeki düzen versin. Hal ve hareketine çeki düzen versin.
Bekarlar ne yapsın abi? Bekarlar?
Haklısın. Ben sana hak veririm. Evli insanlar diyorum.
Bekarlar ne yapsın bekarlar? Tamam. Bekarlar ne yapsın?
Ben hak veririm sana. Bak ben sana hak veririm.
Tamam. Bekarlar ne yapmalı peki? Bekarlarla ilgili bir fikrin var mı?
Bekarlık sultanlıktır. Bir dakika var.
Evet.
Evlenmek istiyor musun?
Hayır.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama bence evlenme.
Evet.
Niye biliyor musun?
Niye abi?
Sorumluluk çok.
Evet.
Para yetmiyor.
Aynen öyle. Her gün para bekliyorlar.
Vallahi bence bekar kal.
Çocuklara yemek lazım.
Bekar kal.
Eve ekmek lazım. Tüp lazım.
Evet. Bekar kal, evlenme.
Değil mi? Tek başına en azından.
Bence de evlenme.
Peki. Sevgililik hakkında ne düşünüyorsun? Evlenmeyip sevgili yapsak?
Doğrudur.
Değil mi?
Doğru tabii.
<laughs> Dert yok tasa yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Değil mi?
Ben Cenk Bey, senin şöyle bir şey.
Efendim abi.
Sen şöyle bir şey. Sen okuyan bir insansın. Ben senden para almam.
Evet abi. Teşekkürler abi.
Evet bir dakika. Ben seni bilirim. Ben Ahmet Bey'e de söyledim burada.
Hı hı.
Ben Ahmet Bey'le konuştum. Sen okuyan bir insan. Ahmet konuştum ben Ahmet'le.
Evet abi.
Ahmet, Fint Ahmet'le konuştum. Sen okuyan bir insansın. Ben senden para almam.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Ismarlarım bak. Kendi cebimden veririm ama senden para almam ben.
Sağ ol abi.
Almam.
Sağ ol abi.
Mesela şöyle bir şey.
Hı.
İnsanların dilinde dedikodu oluyor. Ağzına laf gidiyor.
Evet evet. Yine bana bir şeyler söylüyorlar, bir şeyler söylüyorlar.
Bu evet. Bir de evet, bu niye böyle oluyor?
Bu ne oluyor? Niye böyle oluyor? Ben de anlayamadım.
Ağzına laf dolaşıyor, dolaşıyor.
Neden öyle oluyor?
Niye böyle oluyor?
Ben de anlayamadım.
Bak yani
Yine bana diyorlar yok işte şöyle söyledi, böyle söyledi.
işte evet. Bak ama gel.
Hı.
Sen ben huyum bilirim.
Evet.
Ben öyle bir şey yok. İnsanlar ağzına lafı sakızca böyle döndürüyor. Seni bana kötü ediyor.
Ha.
Halbuki böyle bir şey yok. Abi
Benimle ilgili bir şey mi söylediler abi?
bir şey yok.
Şöyle söyle.
Hayır. Hayır.
Benimle ilgili bir şey mi söyledi?
Hayır yok.
Yine benimle ilgili muhabbet mi?
Hayır yok.
Ben burada yokken var ya.
Böyle bir şey yok. Bir şey yok. Bak, bak Cenk.
He.
Ben yanaşır mısın? Ben senin için burada adam döverim ben.
Canımsın.
Bak samimi diyorum ben. Ben seslenmiyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Sen hadi sen iyisin.
Eyvallah abi.
Kardeş kimse sen hakkında konuşamaz, izin vermem.
Heh. Canımsın.
Tamam bak şöyle bir şey. Ben seni seviyorum.
Hı hı.
Şimdi evet dediğim gibi kardeş kimse sen hakkında konuşamaz. Tamam ben buna izin vermem.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Vermem. Ha, millet mesela yok Mustafa'sı geliyor, Ali'si Veli'si geliyor. Ya diyor ki işte yok Cenk hakkında böyle.
He.
Lan kardeşim öyle bir şey yok.
Niye benimle uğraşıp duruyorlar ya?
He yani ikimiz de.
Heh, niye ya abi?
Bu hani öyle.
Ne istiyorlar?
Burada kardeş bize ne istiyorsunuz ya? Yani bizim evet bizim gibi gençlerden ne istiyorsun?
Kime ne yapmışız ya? Ha?
Bak şimdi Cenk bak al. Bak ezan okundu. Bak kardeş doğruya doğru.
Evet.
Bak ben de gencim sen de gençsin.
Tabii abi.
Kardeş insan bize ne istiyor?
Ben de anlayamadım.
Kardeş bilmiyorum ki. Ortada şöyle bir şey. Abi ortada bir kıskançlık var.
Heh.
Birileri ben bu çözdüm ben.
Bizi kıskanıyor.
Çözdüm. Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Abi bak şimdi. Kardeşim ben olay çözdüm. Bu insanlar beni kıskanıyor. Aldı parayı da görüyor.
Ha.
Ha bak. Bak nazar.
Bak başta Yasin.
Yaz. Bir şey diyeyim.
Var. Bunda da bir sıkıntı var.
Gel bir şey diyeyim. Yasin 3-4 şarkı açtı. Yasin'e kol aldım cebimden.
Ha. Valla.
Cebimden aldım.
Mehmet abi şarkıyı parayla satıyorlar ha. İcabet var.
Bak ya bak gel. Yasin aldım. Şevket'e de kol aldım.
Evet abi.
Şimdi bırak isim bırak bir şey. Bir şey diyeceğim.
Ahmet abiye de aldın.
Ha nereden bildin?
Biliyorum abi.
Evet. Şimdi doğruya doğru.
Benim burada suçum günahım var mı?
Yok abi.
Sevap yapıyorum.
Maşallah. Allah hayrını kabul etsin.
Ama bir dakika. Bak doğruya doğru konuş.
Ha.
Bak doğruya doğru eğri eğri konuş.
Tamam.
Sevap yapıyorum, kötü ben oluyorum. Nasıl oluyor bu iş?
Eyvallah. Hep öyle olur.
Bak kabak benim başıma patlıyor.
Ha.
Nasıl oluyor şimdi bu?
İnsanlara iyilik yaramıyor.
Gel bak ha bak diyecektim. Bak inanır mısın? Sen gelmeden önce var ya. Dolapta ne kadar su varsa müşteriye dağıttım.
Vallahi.
Bu bir.
Maşallah.
Bu bir. Su çay verdim, bu bir. Mutfağı kız gibi yaptım iki. Yemin ederim bak Allah şurada ezan okundu. Bardakları sabahtan beri kontrol ettim, yıkadım. Sabahtan beri kaç hepsi kontrol ediyorum.
Ne kadar çalışkansın Mehmet abi ya.
Çay çöpü döktüm. Çay su bitti. Su bitiyor çay, patlamasın diye çay. Devamlı kontrol ediyorum mutfağı.
Süper.
Yemin ederim bak akşam oldu hala ben mutfaktayım.
Süpersin.
Bak ezan okundu. Burada Allah size yemin ediyorum. Bak akşam oldu hala ben mutfaktayım.
Vallahi doğru.
Yapmam, yapmam, yapmam.
Tabii.
Cenk haklıyım ben.
Haklısın.
Yapmam yapma.
Haklısın baba.
Cenk vallahi kardeş bak. Ahmet yani sizin hatırınız Ahmet Bey'in sen hatırın var. Yoksa yapmam ben.
Birazdan kayak gidelim.
He.
Seni götüreyim.
Nereye?
Dışarı.
Bak vallahi Cenk. Eyvallah vallahi.
Birazdan kayak gidelim.
Eyvallah.
Tamam. Bir kapanış alayım.
Evet arkadaşlar like ve beni atın arkadaşlar. Hastane Caddesi Ev Kurgacı Findayım Ahmet Yol. Arkadaşlar like ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Burnunuz bile kanamasın. Bize arkadaşlar, biz gene Mersin halkını hoşgörüyle, sıcakkanlılığıyla, hoşgörüyle gene Mersin insanlarını, Mersin hanımlarını, Mersin erkeklerini gene seviyoruz.
Çaldın ama.
Aynen.
Erkek eşittir, bayan da eşittir. Evli çiftlere, evet arkadaşlar, ben demin evli çiftlere, arkadaşlar ben demin evli çiftlere,
Yasin bir şey anlatıyor burada adam.
şarkı söyledim ben orada.
Abi niye kızıyorsun ki?
Kızlar bir dakika. Orada bir dengesi. Biz demin evli çiftlerde şarkı söyledim. Ferdi Tayfur sen gittin.
Kimse dans etmiyor.
Kimse tutup da
Ne yapsın abi?
hesabı almıyor.
Ne yapsınlar?
Ha. Bu adam burada önemli bir şey yapıyor.
Bayanlar hesabı almıyor. Orada da bir kızlar var, çözemedim gitti.
İşte.
Millet sıkılmış zaten.
Neden?
Evlilikten.
Ben gözlüm nerede?
Aha.
Ha, çaldım.
Allah Allah. Tak bakın gözü yeni mi bu? Yeni. Oo, yanları da altın falan.
Matrix gibi oldu abi bak hele.
Dön bakayım yana dön bak şöyle bir.
Müşterilerimiz vardı ya, sert sert bakıyordum. Baksana bir abi.
Bu ne yakışıklılık ya.
Poz değiştir.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Böyle iyi mi?
Güzel ama gözlükle
Böyle. Bir
Değiştir.
daha
dakika, bir dakika. Böyle güleri iyi mi? Peki böyle nasıl?
Üf.
iyi. Üf, fena.
Peki böyle nasıl?
Kadir İnanır gibi bak hele.
Acayip bir şeysin Mehmet abi ya.
Bak gülmedin ki. Peki dur yumuşayım. İyi mi böyle? Peki ben nasıl?
İyi, gayet iyi.
Mehmet abi çok yumuşak abi.
Öyle sert.
Ben nasıl?
Korkutuyor insan.